Herkese merhabalar, ben Eyüp Kemal Sevinç. Korkmaz Air Max ile havalı tariflere hoş geldiniz. Efendim bugün Türk mutfağının en lezzetli tatlılarından bir tanesi bademli revani ile başlıyoruz. Buyurun. Efendim meşakkatli bir tatlıyı hiç bu kadar pratik yapmamıştınız. Bu tarifi muhakkak deneyin ve tüm sevdiklerinize de tattırmayı ihmal etmeyin. Efendim Korkmaz Air Max ile her türlü meşakkatli tatlı ve yemek yapmak hem pratik hem de lezzetli. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyetle kalın.